Herkese tekrar merhaba. Roadcraft'ın ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümün zaten sonunda ikinci haritamıza geçmiştik. Şimdi ben devam edeceğim burada oynamaya. Tekrar giriş yapalım. Göreve devam edelim. Ya kum olayı çok hoşuma gitti az önce. Gerçekten iyiydi ya. Çok böyle rahat da oynanış ya. İnanılmaz. İşte o yüzden oyunların aşırı gerçekçi olması çok büyük kitleye yayılmasını ya da işte çok zor olması engelliyor tabii. Bu oyuna da yapmaları gereken daha kolay kontrollü, daha kolay oynanabilen bir oyun. Yani yapacak bir şey yok. Sadece biz yani Rig of World ya da işte spintires mudrunner ya da değişik böyle fantezi olan BeamNG Drive. Ya ben şimdi BeamNG Drive'ı arkadaşlar her gün oynuyorum arada. O traktör nereye gitti? Aa, traktör gitti harbiden abi. İşte dinamik ya, yani statik
I've seen many a mess on this job, but this may just update the definition.
şeyli. Ya hasar almıyor şu an araçlar, o garip.
Looks like my kids' room after a study session.
Bir de yani çarpma sesi niye gelmiyor onu anlamadım.
I use the term study loosely.
Şimdi demo işte yani diyorsun ya.
I guess it falls to you to play the parent and clean the plant yard.
Araba orada doğdu, buraya gitti lan traktör. Şimdi böyle bir de rahat rahat oynuyoruz aslında. Yani demo ama şeyiz yani. Ortam bu. Rahatız. Ama şimdi bu <laughs> oyunu tam başlamadık hani 20 Mayıs'a kadar ben nasıl zaman geçecek diye hatta şey diyordum hani 20 Mayıs iyi bir tarih aslında. Ben daha geç bile bekliyordum ama en azından böyle denemek, herkesin deneyecek olması çok güzel bir şey ya. Şimdi abi burada aracımız var. Alandaki nesneyi temizle diyor. Alandaki nesne temizle. Alandaki nesne temizle. Yol yap. Ha, tamam. Öncelikle araçlarımız bunlar. Hepsine binebiliyor muyuz? Mobil vinç'e. Hepsine binebiliyoruz. Bu ortama gelirsek ooo valla. Ya alandaki nesneler dediği şey zaten bize gösteren videolar zaten görmüştük. Buradaki objeleri temizleyeceğiz. Hepsini. Başka ne var? Yani buradaki aynen bunların tamamı temizlenecek abi. Yolumuzu buraya yapacağız. Kum ocağımız orada. Kum ocağımızın yanında makinemiz, kepçelerimiz, şeylerimiz var. Bir anda böyle vinç kontrolüne şeye geçtik. Dur. He, vinç sistemine bir önce bakalım o zaman. Bu alanın temizlenmesi lazım. Çünkü buradan biliyorsun yapay zeka da geçiyor aslında. Vincimizi yukarı kaldırırsak nasıl kaldırırız? Ankarajları açarsak tam açarız. Vinci yanal. Abi bu yukarı nasıl kalkıyor? Tam R ile F ile kalkıyor da. Ha tamam ya. Yükü bağla. Otomatik olarak bağlıyorsunuz. Da bu biraz şey ya. Bu aracın yapacağı iş değil bu, biliyor musunuz şu an? Hedefi değiştirdiği şey ne anlamda hedef? Ha, bu anlamda. Her şey çünkü dinamik diyoruz ya. Bütün vinçle, çünkü vinç sistemi biliyorsunuz gantry vinç sistemi falan da var limanlarda kullanılan. Kule vinç var, gantry'ler var, yürüyorlar. Vinç sisteminde her taraftaki yani böyle dinamik objeleri tutabileceğiniz böyle daha güzel bir mevzu yapacak. Kolaylaştıran. İyi olmuş. Zaten benim şikayetim şey değil. Vinç'teki. Dur birkaç tane şeyi burada bir kaldıralım ya. Bir kum fırtınası çıktı şu an. Kum fırtınası da güzelmiş.
Önümü göremiyorum lan. Abi göremiyorum ki. Evet, buraya geldim de ben gideceğim buradan, oradaki şeyleri önce temizleyeceğim ya. Kumdan böyle gideyim. Of of, kuma bak, kuma bak. Çöldeyiz, kuma bak. Tabii gene gidiyoruz ya, öyle öyle çok sürtünme yani şey yok yani. Bak bir de görüyorsunuz. Taşlar var yolunuzda. Bunları da işte bu kepçeyle böyle iteceksiniz sağa sola ki yolunuz açılsın. Bu yeni grafikle şu şey olayı çok iyi olmuş ya. Niye biliyor? Şimdi diyeceksiniz niye şeyi indirmiyorsun? Abi indireyim de. Şimdi kum bozulacak biliyor musunuz? Ay kum değil ya. Asfalt ima değil. Ha şöyle kalsın. Biraz daha indirebilir miyiz? Ha şöyle. Bak görüyorsunuz. Abi lastiklerin bir anda böyle tamamen çamurla kaplanması hoş bir şey değil yani. Hoş bir detay değil şu an. Anında böyle şey olması çok saçma.
Şöyle, bu dinamik objelerin ağırlığını çok böyle hissetmiyorsunuz. Çünkü zaten ağır bir araç aslında itiyorsunuz ama çok böyle onları ağır yapmamışlar. Hani böyle aşırı ağır olsun ki gerçekten güçlü bir araç gelsin. Yani bu objeler şey, yani bir pick-up'la da aslında buna vursanız itilecek objeler. Çünkü burada da yani bu kadar engel koyup bunların böyle saatlerce vinçle kaldırılmasını falan kimse istemez. Bak buradaki mesela kepçedeki mekanik sesler güzel. Ama tabii sesleri gelince bayağı bir yükselttik ki tadını alın. Hatta az önce çektiğim videoya baktım kayda falan, biraz daha şey olmuş. Sesler duyuluyor yani. Ama şu lastikleri böyle görmek saçma. Yani çıktık artık, burada çalışıyoruz ve lastiklerimiz hala bu şekilde. Yani bu detayı, bu geçiş şeyini bile yapamaları çok anlamsız. Evet, diğer alan temizlendi. Ya bu mesela beton blok dönerken bir ses çıkartıyor. Yani çok da böyle hassas değil, hemen böyle ucunda da kalsa bazı objeler alan temizleniyor. Şimdi burayı da böyle hemen halledelim. Şimdi bunları taşıyabiliyorsunuz aslında da, yani şu an öyle bir şey istemiyoruz ama taşırken yani vinçle gerçekten biraz sıkıntı çekeceğiz gibi duruyor. Tamam, bunu bitirdik. Biz şimdi hemen geri gidip yol inşaatına başlayalım. Bu arada çalışma moduna girince zaten otomatik olarak düşük viteste çalışıyor araba. Yani bunu böyle kontrol etme imkanı şu an vermiyor. Bu da işte bebeler oynasın diye hep. <laughs> Ya ortama hayran kaldım yani bu yeni arazi dokularının daha güzel olması, daha aydınlık güzel renklerde görünmesi. Uzak mesafelerdeki olaylar da çok güzel. Yani yeni motora geçirdikleri için tam olarak geçti artık Swarm Engine'e. Yani her şeyden faydalanıyor tabii.
Açık yol yapım talebi. Abi bir dakika, bu aracı buradan getirelim de bir çekelim de önce bir. Bir çekelim şu aracı. Gidey. Ya çok iyi ya. Ya kumu buraya döktüğümüzde burayı düzleyeceğiz. Tabii biz de şimdi üzerinden geçtiğimiz için şekiller bozuluyor. Yani bu deforme arazide bir de çalışmak, işte bu kum olayında asfalt dökmek, sürekli orada iş yapmak. Ya bu oyunda daha da böyle dikkat çekici. Gerçi eski oyunlarda da öyleydi. Ama burada böyle daha iş yapıyor olduğunuz için ya derinlik zaten bu kadar yani, hani derinlik bir deformasyonda. Şimdi abi bu makinemiz burada, tamam, kumumuz zaten yüklü. Bunları şöyle yapacağız şimdi o zaman. Nasıl yapacağız? 60 metre mi? Rota seç. Sağ tıkla rotayı seçtik abi. Ne? Ciddi misin? Kendi çalışıyor. V modu derken mod otomatik. Bu nereye gidiyor şimdi? Ben anlamadım. Devrildi. Abi yapay zeka. Ay şimdi şöyle olaya getirdiler ya şimdi. Yol çiziyoruz, onları bir yere gönderiyoruz ama aynı zamanda şu da var. Zaten gösteren oydu. Arka arkaya bu araçları dizebiliyoruz aslında. Ama şu an abi kötü oldu. Şimdi şöyle bir fark vardı. Bir önceki videonun sonunda görmüşsünüzdür. Bizim döktüğümüz kumla burada gördüğünüz deforme olan kum arasında farklar var. Yani bu bizim döktüğümüz kum daha sert yapıyor burayı. Haliyle o zaman da farklı bir süreç oluyor. Bak şimdi bunu da biz yaptırabiliyoruz, biliyorsunuz. Buraya da gidebilir bu. Rotayı seçebilir. Buraya kendi kendine kum dökebilir yani. İzle diyelim. Başka bir aracı yakına gelince böyle bir şey yapıyor. Yavaş yavaş böyle kumu döküyor, tamam mı şu an? Otomatik olarak. Aa, bunu bize yaptırmıyor resmen. Ya biz yapabiliyoruz gerçi de. Şöyle işçiye verebiliyoruz yani. Ve üzerindeki kum hiç azalmıyor bu arada. İzleyebiliyorsunuz. Bu olayı yapmışlar. Yani işçiyi izleyebileceğiz. Yapay zeka burada çalışacak bizim verdiğimiz rotada. Arkasından biz de aslında diğer arabayla gelebiliriz. Kepçeyle. Ya böylece bu süreci kolaylaştırmış oluyorlar.
Ki tek başınıza şey yapmayın diye. Ya kamyon işini bitirdi, oraya park etti abi. Buraya yaptı böyle. Gördüğünüz sertleşti burası. Yolda yok ki, bu arabayla nasıl gideceğiz bilmiyorum. Ya gerçi yolu bozuyoruz şu an. Bir de batarsak bununla o da var. Bak işte taşlar da Allah'tan ağır değil. İtince gidiyorlar. Ya şu an ne yaptım vallahi ben bilmiyorum. Böyle bir plansızlık var. İşçiye de bunu bu kadar veriyorsak abi oho yani. Hani kolay tabii, daha iyi oluyor aslında ama hani yolu iptal diyelim. Aynen tamam, düzeldi aracımız, tamam bin diyelim. Kendimiz yapalım bunu. Ya da tekrar işçiye verebilirim de yani işçi direkt buradan başlar. Bir verelim bakalım işçiye. Burada düzleyelim bunu. Ama ben şeyden korkuyordum yani, her şeyi bunlar yönetim kısmına verdikleri için kamyonu seç. Şey sorunu olacaktı bunlar verdiğinde ya. Biz daha az oynayabiliriz, daha kolay oynayabiliriz endişem vardı işte hani odak buraları olduğunda, bunları yönetme olduğunda yapay zekayı da sen yaptırırsan o zaman senin yapacağın pek bir şey kalmıyor. Zorunda kalmıyorsun. Burada tabii görsel efektler farklı olabilir ama bizimkinde daha iyi oluyor. Şu an bu yolu takip ederek yolu yapıyor abi. Siz şeyden, çünkü yönetimden sorumlusunuz aslında. Odak orasıydı. Hep vurgulandı. Yani yine oynayabiliyorsunuz. Hatta şimdi zaten asfaltı ben dökeceğim. Asfalt yalnız üretmiyoruz. Direkt dökeceğiz. Yani direkt şeyde var yani. Evet bitti, oraya park etti direkt otomatik olarak kendi yerine yolun başlangıç ve bitiş noktasındaki bu çarklara yani yapım yerlerindeki o alanlara otomatik olarak park ediyor. Bak ağaç ikonu koydum buraya, gözlerge silelim. Şimdi abi o zaman asfaltı dökelim yani, ben dökeyim onu da, onu da biz yapalım yani. Ya sadece bu açık yol yapım talebi olayın bir yere gizlenmesi lazım. Bu çok şey değil. Şimdi etkinleştir dersek asfalt makinemiz açılıyor abi. Asfaltı dökmeye başlıyoruz ve böyle bir ısı çıkıyor, tamam mı? Buraya böyle asfaltı düzgünce yapalım. Doku biraz belki şey geliyor olabilir şu an buraya döktüğümüz doku. Mipmap'ler var aslında, uzaklaşınca böyle bir kalitesi düşüyor detayı. Bu ipucunu gizleyelim ya. Bunlardan rahatsız oldum. Ya gayet kolay bir şekilde gidiyorsun öyle. Çok inanılmaz bir fizik şeyi gösterisi olmuyor burada, onu söyleyeyim. Kolay olsun diye bu süreç paletle şu işi hallediyorsunuz hemen. Hızlı hızlı yolunuzu yapıyorsunuz yani. Yani o zaman şey oluyor burada. Yine bizim taşıma görevlerimiz yani oraya araç sevk etme olaylarımız. Tabii onu zaten yapay zeka verdikleri için o zaman bize bir gerek yok. Ben yolu yaptım abi.
Ya kolay yapmamız zaten gerekiyordu yani. Ben ilk böyle bakıyorsun şeyde ulan çok mu uğraşacağız falan diyorsun ama çok dediğim gibi çok smooth olmuş oyun. Çok esnek. Asfaltın böyle yukarıdan da kalitesini gördük. Şimdi silindirle asfaltı direkt sıkıştıracağız. Bu yol normal bozuk bir kumlu yoldu. Sert bir kum yaptık ona. Düzledik kumu. Asfalt döktük. Şimdi de silindirle üzerinden direkt geçiyoruz. Direkt geçtiğimiz gibi iki doku arasındaki farkı görüyorsunuz, böyle sıkışıyor. Böyle dumanlar çıkıyor, tamam mı? Isı olduğu için. Otomatik olarak burada şerit de oluşuyor. Ama bu ışık rahatsız edici olduğunu söyleyeyim. Bir dakika, gizlenebiliyor muydu? Araç kontrol ipuçları. İpuçlarını kapatalım. Göstergele sakla. Ya bu gizlenmiyor ya bu. Ya umarım ona bir şey gelir yani. Çok parlak çünkü. Yolu göremiyorum. Tab tuşuna basılı tutarsak araçları buradan seçiyoruz X ve Z ile de biraz X ve Z şey oluyor. Neyse. Tamam yine de iyi de. Yani V'ye alışmıştık kardeşim biz. Spintires'ın dev demosundan geliyoruz buraya. Şeyden değil yani. Hani dev demodan geliyoruz. Ta dev demonun da öncesindeki 2009'daki sürümden geliyoruz biz. Dün gelmedik şeye. Asfalt yanıyor lan. Bir de sıcak ya burası. Güzel güzel. Yani şey ortam çok kaliteli, çok güzel de yani bazı <laughs> şeylerden mahrum kalacağız artık, anlaşıldı o. Asfalt soğudu mu kardeşim? Ya kum ocağında abi yarı çap sınırları içerisinde kum sağlıyor size. O yüzden hani havadan böyle dolduracak hep kamyonu. İzler falan çok güzel görünüyor. Ya ben şimdi garaja maraja da böyle herhangi bir yere giremeyince ya açıkçası burada ne yapıyoruz hiç bilmiyorum yani. Rota çizmeye başla. Ay niye rota çizeyim şu an ben? Bu yapay zeka işçilerinin rotasını mı çizmek istiyor bu şimdi? E o abi biz ne bu Tycoon oyunu oldu bu ya. Tamam onu görelim tabii de yani neyse arkadaşlar şöyle etrafından geçirteyim. Onu ben o aracı kaldırırım oradan. Bu yerleşme de bu arada çok güzel. Yani bu waypointleri böyle yerleştirmeniz, bu yolu açmanız çok güzel. Yani işte kaynakları, fabrikalar arasındaki kaynakları yapay zeka mecburen yapacaksınız. Biz yöneteceğiz sadece sürekli onları. Yollarını çizeceğiz. O yollarda engel olmayacak. Yol yapılacak, gerekirse köprü yapılacak. Ondan sonra bu yollarda bak kum var burada mesela. O kumu itebilirsiniz. Ama geçer tabii onun üzerinden kamyonlar. Şu an ne olacak çok merak ediyorum yani. İçeriden de mi gezdirelim? Yani yolu temizledik mesela. Hadi öyle yapalım. Buradan gezdirelim. Bayağı da waypoint koyuyoruz. Yani mesela Farming'de böyle bir waypoint sistemini ancak şeyler yapıyorsun ama. Şimdi mesela aynen böyle böyle böyle, tamam mı? Nokta ekliyorsunuz ve araç yolla diyorsunuz. Araç yolluyorum. Telsiz çıkıyor abi. Valla baya baya gidiyor kendi kendine.
Beraber gidelim ya. Multiplayer işte oynuyoruz arkadaşlar. Yapay zeka. İstediğim seviye buydu bak. Kimseye muhtaç olmuyorsun. Kendi görevini yapıyorsun. Kum fırtınası var. Yolda kalırsak artık yakıt nakli yaparız da. Ya eski oyunlardan gelen bir keyifli mekanikler vardı. Bir alıştığımız düzen vardı. Bu oyunda o maalesef gidiyor gibi. Çok daha kolay bir oynanışımız var. Zaten zor olsa zor bir şey yapardık. O yüzden bir sürü böyle olay görüyorsunuz. Ya bu olayı tabii yapılabilir abi. Bunda sorun yok. Buradan bakalım nasıl geçecek şu makinenin yanından. Zaten bizim çizdiğimiz rotayı takip ediyor. Yani sorun yok, geçer. Raycast'ler onun şeylerini görüyor yani. O engelleri. O rotaya bağlı kaldığı için rota araç genişliğine uyuyorsa etraftaki engellere de bakıyor. Görüyor. Ben bu arada yani farlar nasıl yanıyor onları bile bilmiyorum, biliyor musun? O gidiyor mu hala? Durmuyor ki oyun. Ya tab tuşundaki araçlar şeyi araç yanına gelince açılıyor. Geçiş için. Ama şu görüntü çok güzel. Yani yapay zekayı böyle göndermek inanılmaz güzel bir şey ya. Tab tuşuna basarsanız yine izliyorsunuz onun gittiği yolu. Abi ne oldu? Bunlar kim? Abi bir tane daha araç geliyormuş. Vallahi görmedim tab tuşu. O bana yetişmiş yani. Ben tab tuşuna bastım, şey yaptım ya, durdum böyle. Konvoy halinde gidiyoruz abi. Çok güzel ya. Aa, baya baya güzel bir olay. Çok çok kıskandım yani. Keşke kendi oyunumu da yapsam. Yani şimdi gereken şeyler yol onarıldığı için gidiyor o fabrikaya. İşte böyle malzemelerimiz nakil olacak. Ürettiğimiz şeyler, parçalar fabrikalar işleyecek. Abi bir kamyon daha geliyor. Bayağı da malzeme yüklüyor. Biz bunları yüklüyorduk eskiden. Ulan bize gerek kalmadı resmen. Telsiz veriyor. Bir tane enayi önünde kalmış diyor. Gidemiyorum ki abi. Diferansiyel all wheel drive kapalı. Bir enayi kalmış diyor önümde. Onu solunda geçtik diyor. Paletlere bak ya. Çok güzel. Abi gidiyorlar yani. Bunlar benim şirketin elemanları. Benim rengime şeyler ama yani ben ne yapacağım? Offroad aracı da kötü yani şey olarak. Daha bir pick-up lazım. Amerikan pick-up'ı. Bak geldi oraya truck shack'e. İşte truck shack'ler arasında bütün fabrikalarda var bu olay her tarafta. Truck shack'ler arasında bir iletişim sağlanıyor. Oraya giriyor, kapı kapanıyor. Bak bir daha girecek. Çok güzel bir sistem. Ama <laughs> biz ne işe yarıyoruz onu anlamadım. Gene onu yönetiyorsun. İçinden girdi. Yani o mekanizma yapmışlar tabii, görev tamamlandı.
Şu an ben şeydeyim biliyor musunuz? Yani şu an <laughs> hiçbir işe yaramadım. <laughs> Sadece yolları temizledim. Çerçeve yaptım. Tam X geç dersek, oynamaya devam edersek oynayabiliyoruz. Şimdi bir şey açılması lazım. Abi gerçekten bize gerek kalmamış oyunda söyleyeyim. Rotamız da duruyor burada. Yeni rotaları çizip buraya koyacağız. Kırık boruları onarıyorsunuz. Elektrik hattını çekiyorsunuz. Abi biraz şey ya. Size bir şey söyleyeyim mi? Tam sürümde göreceğiz de. Şimdi videoyu burada bitireceğiz de. Bir tane daha kamyon geliyor. Ha bunlar devam yani. Hani şey yapayım mı? Rotayı tekrar düzenleyebiliriz de yani ben hiç ellemiyorum abi siz. İzleyelim yani kamyonları, baksanıza. Kamyonlar gidiyor. Oh süspansiyon. Güzel. Yani ama şeyi nasıl anlatmaya çalışıyorum ben hala. Oynayınca alacaksın ama şimdi çok rahat bir oynanış dedim. Esnek bir oynanış var. Her şey düşmüş aslında kolaylaşmak için. Fizikler de buna uymuş. Kontrollü bir şekilde. Sürüş buna uymuş. Yani eskideki o dertlerimiz yok. Yollar böyle olacak mı? Geçeceğiz mi? Zorlanıyoruz, uğraşıyoruz, alat bağlıyoruz sürekli şey. Bu dertler yok artık oyunda. Ya bu kamyonları yönetiyorsunuz ama asıl keyif biraz kayboluyor gibi. Çünkü normalde bu işleri SnowRunner'da biz yapıyorduk. Bu yüzden çok zor, çok uzun süre saatler alıyordu bu işler. Ama çok keyifli tabii. Kendiniz yapıyorsunuz sonuçta. Şimdi yapay zeka ya rota çiziyorsunuz, burada gidiyorlar geliyorlar ama şimdi ne gitip ne getiriyor ne getiriyor bilmiyorum şu an. Onları benim de karar vermem lazım aslında. Bu demoya özel bir durum da olabilir. Çünkü daha detaylı karar vermem gerekiyor benim. Araçları atama olayı falan, hani satın alma olayları. Şimdi demoda bu fragman, her şeyin fragmanı gösteriliyor bize mekanikler. Ama böyle izlemek bile çok güzel. Bu arada şoförümüz görünmüyor. Kendi oyuncu aracımıza da şoför görünmüyor. Bunun nedeni şey olabilir. Şu an eklemişler de daha iyi bir karakter herhalde gelecek. Değişecek yani sonundaki karakter. Şoklardayım şu an biliyor musunuz? Şimdi bu fabrikalarda şirket tarafında nasıl bir yönetim süreci olacak? Hani full tycoon oldu bu abi bu ya. Yani sürüş azalır abi böyle. Yani sürmek zorunda kalmıyorsun. Çok az sürüyorsun yani. Abi SnowRunner'da öyle bir duruma gelmiştik yani eskiden de öyleydi ama SnowRunner'da yani orada o araç olacak, şurada şu araç olacak, şu planlanacak diye bir sürü mevzumuz oluyordu. Şu şuradan şunu alırsam şuradan toplarım, birleşim, craftlarım, o aracı orada gönderirim, yakıt yanında gönderirim, vinç gönderirim yanında ki güçlü çeksin o araçları. Bir sürü planımız oluyordu. O gerçekçilik inanılmazdı SnowRunner'da. Şimdi durum bu. Biz de gezineceğiz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Burada başka bir şey kalmadı ama şöyle diyeyim. Etraftaki yerleri görüyorsunuz. Petrol yerlerini görüyorsunuz. Buralarda tabii çalışılacak. Truck shack orada var gördüğünüz gibi. Çünkü yolu çizdiğin an bu engelleri toplarsınız buradan. Yolu çizdiğin zaman abi oraya gidiyorsun zaten. Buradan da gidecek o kamyonlar. Çünkü olabildiğince böyle daha rahat bir oynanış vermişler. Oynayacaksın abi, oraya gideceksin, buraya gideceksin. Multiplayer'de oynayacaksın tabii.
Ama multiplayer girmesen de olur yani. O rahatlığı getirmiş adamlar. Bir sonraki şimdi videoda 3. haritadaki göreve bakacağız. Oradaki tanıtım görevlerini oynayacağız. Bu tabi buradan sonra gidemiyoruz. Ha, doğru. Tamam. Orada da bir alan var gördüğünüz gibi. Trak çiçekler, depolar var. Yani tabii bunların ihtiyaçı olacak, şeyler olacak. Hani biz şimdi böyle rastgele girdik ama bir sürü şey var tabii daha. Hani öyle değil. Sonuçta onun keşfedilmesi, gidilmesi lazım değil mi? O araçların kilitleri açılacak önce. Öyle pat diye alamıyorsunuz her şeyi ama hani günün sonunda bu şirket olduğu için kolaylaşan yanları var tabii araçlarda. Yani eski oyundan farklı ya. Sonradan bayağı farklı yaklaşım. Güzel ama bu da güzel. Bak şu an çok iyi. Gidiyoruz yani. Çok güzel bir ortam. Ya oyunda şu an neyin kaybolduğunu anlamışsınızdır. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Ama güzel. Genel olarak gerçekten güzel. Pişman etmez. Oynanır. Başka da alternatif oyunlar yok böyle. Yani snowrunner hala oynanır. İndirimlerde alınması gerekir. Hatta snowrunner sahibine zaten bir bundle'a sanırım daha ucuza geliyor bu oyun. Mudrunner hala oynanır. Yani bu oyunlar oynanacak yani. Bunlarda sıkıntı yok. Ama güzel yani. Hani daha çok görev olacak, çok şey olacak. Zaten yüzlerce saat sürecek bir harita görev yapısı geliyor burada. O yüzden olay çok değişiyor yani. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.